Bazen anlam veremediğin şeyler yaşarsın. İnsanlar seni terk eder, kalbin kırılır, planların dağılır ve içinden sessizce bir ses fısıldar. Sabret. Belki de bu, sadece Allah'ın seçtiği kullara ait bir sınavdır. Çünkü her gözyaşı bir yükselişe gebedir. Seçilmiş kullar, hayatın ortasında bir anda yalnız bırakılır. Kimi zaman en güvendiği insan sırtını döner, kimi zaman bir gecede her şeyini kaybeder. Ama bil ki bu bir ceza değil, bir hazırlıktır. Hazreti Yusuf kuyudan geçmeden saraya ulaşmadı. Hazreti Musa annesinden koparılmadan Firavun'un sarayına girmedi. Hazreti Muhammed en çok sevdiği amcasını kaybetmeden İslam yayılmadı. Bazen Allah seni dağıtır ki sadece ona yaslanasın diye. Gecenin bir vakti sebepsizce uyanıyorsan, kalbinde bir boşluk, gözlerinde bir ağırlık varsa, anla ki bu bir çağrıdır, secdeye, sessiz bir konuşmaya ve en çok da Allah'la baş başa kalmaya. Çünkü seçilmiş kullar kalabalıklarda değil, sessizlikte eğitilir. Rabbin seni duyurmak için değil, susturmak için dokunur kalbine. Seni hazırlarken seni herkesten uzaklaştırır. Ta ki yalnızlığında onu bul diye. Bazen çok istediğin bir şey olmaz. İçin yanar, dualar edersin ama olmaz. Belki o iş, belki o evlilik, belki o fırsat. Allah seni ondan alıkoyar. Çünkü senin görmediğini O görür, senin bilmediğini O bilir. Ve bazen reddedilmek Allah'ın seni koruma şeklidir. Seçilmiş kullar her istediklerini elde etmez. Ama Allah onların kalbini hep temiz tutar, kalpleriyle görmeyi öğretir. Dünyada yaşadığın her kırıklık ahirette bir ödüle dönüşebilir. Sen bir sabırla sustuğunda, bir hayırla affettiğinde, bir duayla dayandığında melekler kaydeder o anı. Ve Allah katında öyle değerli bir hale gelir ki, o sabır, o acı, belki de senin cennetteki sarayının temeli olur. Seçilmiş kullar acı çeker ama bu acı onları yakmaz, temizler. Eğer şu an kalbin burkuluyorsa, eğer ben de bunu yaşıyorum diyorsan, unutma, yalnız değilsin. Belki de bu videoyu izlemeye kalbin değil, Rabbin seni çağırdı. Çünkü bu sözler herkese değil, seçilmişlere ulaşır. Sen sabrediyorsan, gizli gizli ağlıyorsan ve hala elhamdülillah diyebiliyorsan, sen de o azınlıktansın, sen de Allah'ın özel olarak eğittiği kullardansın. Rabbim seni sabırla yüceltsin ve her sınavının sonunda seni gülümsetsin. Amin.